Mehtap Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sen nasılsın Emre?
İyiyim ben de. Bugün bize ne hazırladınız, ne anlatacağız?
Bugün aslında kurtarıcı, kurban, zorba diye sürekli duyduğumuz konunun biraz teorisi üzerinden konuşacağız. Drama üçgenini anlatacağız bugün.
Havalı bir isme benziyor.
Drama üçgeni mi, kurban, zorba, kurtarıcı kısmı mı?
Yok, drama üçgeni.
Aslında e, bu üç rolde birbirleriyle etkileşim halinde oldukları için Stefan Karpman bunu üçgen olarak tanımlamış. Hikayenin bir ucunda kurban, bir ucunda kurtarıcı, bir ucunda da zorba var. Hatta o kadar enteresan ki bu teoriyi oluştururken masallardan yola çıkmış. İşte Cinderella, Kül Kedisi masalı gibi, Kırmızı Başlıklı Kız masalı gibi. Oralara baktığımızda da tüm hikayelerde bu rollerin olduğunu görüyoruz. Masallardan çıkalım, filmlere bakalım. Mesela Harry Potter'da, mesela aklınıza gelen başka film var mı?
Selvi Boylum Al Yazmalım.
Aa, güzel bir filmdir o değil mi? Hitlerden bir tanesi. Mesela Asya'ya bakalım. Asya kurban rolünde mağdur, çaresiz kalmış, güçsüz, çıkış aramaya çalışan bir kadın rolünde. Baktığımızda kurbanlara edilgen pozisyonda olan, çaresizliğini çok fazla hisseden, sıkışmış ama aynı zamanda sürekli şikayet eden, hayatından memnun olmayan, kontrolü başkasına bırakmayı tercih eder. Kendi çıkışını, kendi çözümünü bulmakta zorlanır ve bir başkasına ihtiyaç duyar. O bir başkası da kurtarıcı rolüne giriyor. Onun o mağduriyetinden çıkartmak için aşırı vermeye hazır, aşırı fedakar, ee, onun mutlu, karşı tarafın mutlu olması için kendi istek ve ihtiyaçlarını göz ardı ederek tamamen ona odaklanmış bir yapıdır kurtarıcı. Yine o filmden yola çıkarsak Selvi Boylum Al Yazmalım'dan Ahmet Mekin'e baktığımızda evet e, belki Asya'ya karşı duygusal olarak bazı şeyler hissediyor ama diğer taraftan da ona kol kanat geriyor, onu o yaşadığı karmaşadan, çaresizlikten kurtarmaya çalışıyor. Burada da zorba kurbanı daha eleştiren, suçlayan, biraz daha onu kötü hissetmesine sebep olan, işte çaresiz hissetmesine sebep olan, yetersiz hissetmesine, suçlu hissetmesine sebep olan bir rolde görüyoruz. Gerçi filmden örnek verirsek e, İlyas zorbalığı diliyle yapmıyor, davranışlarıyla yapıyor.
Peki bu insanların hayatları nasıl oluyor?
O zaman önce kurban rolünden başlayalım. Kurban rolündeki kişi e, sorumluluk almaktan çekinir. Kendi mağduriyetine sığınır. Var olan sorunlarını çözmek, çözüm aramak yerine o sorunlardan sürekli sitem etmeye, şikayet etmeyi tercih eder. Onun için e, yaşam bir öğrenilmiş çaresizlik modelidir. Edilgen hisseder kendini, herhangi bir çözüm bulamayacağını düşündüğü için sorunlarını çözmeye dair birilerini bekler, birilerini arar. O birileri gelse de ki genelde bunlar kurtarıcı olurlar.
E, kurban rolünü devam ettirebilmek adına orada onun kurtarıcının çabasını e, görmezden gelerek bir şekilde e, aynı çözümsüzlükte kalmayı tercih edebilirler. Kurtarıcıya baktığımızda e, az önce söylediğim gibi bir şekilde fark ederek ya da farkında olmadan etrafındaki kurban rolündeki insanların e, sorunlarını çözmeye çalışan biridir. Kendi istek ve ihtiyaçlarını göz ardı eder, aşırı fedakardır. Kendine bakmaz kurtarıcı. Tamamen e, karşı tarafın ihtiyacına odaklandığı için sürekli onunla meşguldür. Bu roller kendilerini devam ettiren roller olduğu için kurtarıcı o role giremediğinden, onun kahramanı olamadığından dolayı sıkılmaya, bunalmaya başlar. Çünkü o rolü devam ettirmekte e, zorluklar yaşar ve zaman içerisinde öfkelenerek e, zorbaya dönüşebilir. Ya da kurban hayatından çıkar. Böylelikle bu döngü devam eder. Kurtarıcının asıl motivasyonu kahraman olmak. Gelelim zorbaya. Zorba ise kendini haklı hissetmek istediği için, güçlü görmek istediği için kendini sürekli etrafında daha popüler ifadesiyle ezik insanları bulup onlara suçlayıcı, yargılayıcı yaklaşarak kendini tatmin etmek derdindedir. Bir nevi kendi eksikliklerini, kendi kusurlarını örtmek amacıyla öfkeli bir yerden bu eksiklikleri olan insanlara karşı bir yansıtma peşindedir. Böyle olunca da kurbanla daha çok yanaşır, kurban zorba ilişkisi, etkileşimi çok daha güçlüdür. Çünkü her iki tarafta kendi rolünü devam ettirme çabasında olduğu için bir zorba bulduğunda kurban rolü devam edeceği için kurban zorbaya tutunur. Zorba da kendi rolünü devam ettirmek derdinde olduğu için kurbana yapışır. Böylelikle aslında tuhaf, sağlıksız bir uyum çıkar ortaya. Kurban, zorba, kurtarıcı rollerine baktığımızda en önemli benzerliği hepsinin de içinde kurban olması. Yani aslında bu hikayelerin gerisine baktığımızda içlerinde yaralı çocukları görebiliyoruz. Kurtarıcı içinde yaralı bir çocuk olduğu için, ya belki o çocuğu kurtarmak için ya da çocukluğunda çevresinde bir kurbanı kurtaramadığından dolayı kurtarıcı rolüne giriyor. Zorba çocukluğunda bazı zorbalıklara maruz kalıp kurban rolünde olduğu için zaman içerisinde zorbalaşıyor. Kurbana baktığımızda da kurban rolüne de zaten tamamen o role teslim olmuş oluyor.
Peki hocam, bir insan hem kurban hem kurtarıcı hem de zorba olabilir mi?
Tabii ki zaten e, bu roller biraz daha değişken. Örneğin kurban belli yerlerde, belli koşullarda kurban rolündeyken, örneğin iş hayatında kişi otorite karşısında, yöneticisi karşısında kendini daha çaresiz, mağdur hissedebiliyorken eşine karşı, evdeki ilişkisine karşı kurtarıcı olabilir.
Ama mesela çocuğuna karşı zorbaca davranışlarda bulunabilir. Sosyal rollerimizle bağlantılı olarak da bu roller değişkenlik gösterebilir. Dönem dönem hayatımızda olan bitenlerle ilgili de bu roller değişiklik gösterebilir. Mesela ağır travmatik bir dönem yaşıyorsak hepimiz kendimizi o dönem içerisinde kurban hissedebiliriz. Mesela başka bir örneğe baktığımızda ev içi şiddeti olan bir aile yapısı düşünelim. Ee, babasının annesine şiddet uyguladığını tanıklık eden çocuk orada kendini çok çaresiz hisseder, orada kurban rolündedir. Daha sonrasında büyüdüğünde e, belki kendi ilişkisinde ya da başkalarıyla olan ilişkisinde annesine o an veremediği desteği vermek amacıyla orayı tamamlamak adına daha kurtarıcı rollere bürünebilir. Belki şiddet gören kadınlarla ilgili derneklere destek olur. Bunlara birebir yardımcı olur ya da bu konuya aşırı duyarlılık gösterir. Ve kendi hayatında da buna özen gösterir. Ama baktığımızda o kişinin başka yerlerde zorbalıklar yapabildiğini de görebiliriz. Çünkü aslında az önce söylediğimiz gibi alt tarafta bir kurban acısı, bir kurban rolü var ve kurtarıcı rolüyle zorba rolü bununla baş edebilmek için kurduğu savunma sistemleridir insanın.
Peki kendimize karşı da zorba veya kurban ya da kurtarıcı olabilir miyiz? Kendi kendimizin kurtarıcısı olabilir miyiz?
Aslında bu da güzel bir soru. Çünkü kendi iç seslerimizle ilgili olan, kendi içimizdeki yapılarla ilgili olarak kendimize zaman zaman zorbaca davranabiliyoruz, kurtarıcı rolüne girebiliyoruz ya da kurban moduna girebiliyoruz. Mesela mükemmelliyetçi insanlara baktığımızda o iç ses, içerideki bir ses sürekli onlara şunu yapmalısın, böyle etmelisin, hata yapmamalısın gibi yönergeler verdiği için devamlı gerginleşirler. Aslında içerideki zorba sese maruz kaldıkları için hata yapmamak için ellerinden geleni yaparlar. Mesela kaygılı insanlara baktığımızda içeride kurtarıcı, korumaya, kollamaya çalışan sesleri görebiliriz. Çünkü o seste ne der sürekli? Aman dikkat et, aman başına kötü bir şey gelmesin, aman sıcak çay içme, aman soğukta kalma, her an hasta olabilirsin. O ses bir kurtarıcı ses olarak değerlendirebiliriz ama maruz kaldığı, sürekli maruz kaldığımızda bu sese kaygımız artmaya başlar. İçerideki kurban ses de bazen yapamazsın, sen buradan çıkamazsın, buna çözüm bulamazsın dediğini duyabiliriz. Sıkışıp kalmış hissederiz.
Oralarda da içimizdeki kurban konuşuyordur. Yani aslında biz de bilerek bilmeyerek içimizde bir zorba, bir kurtarıcı, bir kurban barındırıyor olabiliriz. Aslında hepimiz yaşamımızda dönem dönem bu tarz üçgenlere düştüğümüz olur. Bu, bu rolleri sahiplendiğimiz anlamına gelmez. Öncelikle yaşadığımız şeyin ne olduğunu tanımlayabilirsek ve hangi pozisyona düşmekte olduğumuzu anlayabilirsek zaten farkındalık ilk aşaması çıkış noktası bulmak için de. Ama bu rolleri çok benimsemişsek o zaman o rollerin nedenini anlayabilmek, ikincil kazancını çözebilmek. Çünkü aslında her rolün kendine göre bir ikincil kazancı, bir yararı da vardır. Ve bunu dönüştürebilirsek eğer, kurban rolünden hayatımızın sorumluluğunu almak noktasında etkin olmaya karar verip adımlar atabilirsek, eğer kurtarıcıysak o rolümüzü kenara bırakıp destekleyici olmak. Çünkü tabii ki sevdiklerimize ihtiyaç duyan insanlara destek vermek insani bir durum. Ama kendi istek ve ihtiyaçlarımızla o destek verme sürecimizi dengeleyebilirsek çok değerli bir hamle olur. Ve zorbaysak, çok öfkeliysek, başkalarını ezerek kendimizi tatmin ettiğimizi fark ediyorsak, oradan daha meydan okuyabilen, hakkını ifade edebilen ama karşı tarafı da görmeye çalışan bir role bürünürsek bu üçgenden çıkıp daha güçlendirici üçgen dediğimiz yapıya kendimizi sokabiliriz. Drama üçgenine alternatif bir üçgen oluşturabiliriz. Buna sağlıklı üçgen diyebiliriz, güçlendirici üçgen diyebiliriz. Oradaki rolleri de dönüştürerek tekrar bir yapılanma sağlayabiliriz. Örneğin kurban rolü yerine sorumluluk alma, etken olma rolü hayatımızda. Örneğin kurtarıcı yerine daha destekleyici rol, zorba rolü yerine de meydan okuyan rollerle bu döngüyü kırabilmemiz mümkün.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Yine bizi çok güzel aydınlattınız.
Sen de sorularınla çok güzel destek verdin Emre. Ben teşekkür ederim.